İnsan, zamanın dar ve kıvrımlı yollarında yürürken çoğu zaman sadece gördüğüyle yetinir. Bakmakla görmek arasındaki farkı fark etmeden yaşar. Oysa hakikat çoğu zaman gözün önünde değil, gözün arkasında gizlidir. Ve bu hakikate ulaşmak için göz yetmez, gönül gerekir. Biz kimiz de birlikte sorduğumuz ilk soru da tam olarak budur. Gerçekten gördüğümüz şey mi vardır, yoksa bize gösterilenle mi yetiniriz? İnsan hakikati aramaya başladığında ister istemez bazı isimlerle karşılaşır. Bu isimlerden biri belki de en derin olanıdır. Muhyiddin İbn Arabi. İbn Arabi'nin metinleri yalnızca bilgi veren metinler değildir. Onlar insanı kendisine döndüren aynalar gibidir. Okudukça dış dünyayı değil, kendi içini görmeye başlarsın. Çünkü o yazarken öğretmez, uyandırır. İbn Arabi yalnızca bir alim değildir. O bir yol işaretidir, bir duraktır, bir eşiktir. Ve onun düşünce dünyasının merkezinde iki büyük kavram yer alır: Vahdet-i vücut ve ilmi ledün. İbn Arabi, Endülüs'te dünyaya gelmiş, hayatının son nefesini Şam'da vermiştir. Ama tasavvuf dilinde asıl doğum bir şehirde gerçekleşmez. Asıl doğum insanın kendi içine doğmasıdır. Çünkü bu yol doğmakla değil, uyanmakla ilgilidir. İbn Arabi uyanmış bir bilgedir. Ve onun uyanışı evrene bakışını da kökten değiştirmiştir. Ona göre evren kopuk varlıkların rastgele bir toplamı değildir. Varlık dediğimiz şey tek bir hakikatin farklı suretlerde görünmesidir. Yani gördüğümüz her şey birliğin parçalar halinde açığa çıkmış halidir. Bu anlayışa vahdet-i vücut denir. Varlığın birliği. Burada söylenen şey şudur: Allah'tan başka mutlak bir varlık yoktur. Geri kalan her şey onun isimlerinin, sıfatlarının ve kudretinin yansımasıdır. Ama bu düşünce felsefi bir teori değildir. Ezberlenecek bir bilgi hiç değildir. Bu bir hal bilgisidir. Ancak kalple anlaşılır. Ancak yaşanarak kavranır. Biz kimiz de sık sık şunu hatırlarız: Bir şeyi bilmekle o şeyle dönüşmek aynı değildir. İbn Arabi'ye göre hakikat zihinde değil, varlıkta açılır. Bu yüzden onun metinleri herkes için aynı kapıyı açmaz. Çünkü her gönül aynı noktada değildir. Hakikat hazır olana görünür. İnsan varlığı anlamaya çalıştıkça çoğu zaman daha da karmaşıklaşır. Ama İbn Arabi bambaşka bir şey söyler. İnsanın bu hayattaki asıl yolculuğu varlığı anlamak değil, varlıkta yok olmaktır. Çünkü benlik inceldikçe hakikat görünür. Bu noktada söylediği bir söz vardır ki yanlış anlaşıldığında büyük tepkiler doğurur.
Ben Tanrı değilim ama Tanrı'dan ayrı da değilim. Bu söz yüzeyden dinlenirse rahatsız eder. Ama hakikatiyle dinlenirse tevhidin tam merkezine götürür. Burada kastedilen şey şudur: Benlik ortadan kalktığında geriye sadece hakikat kalır. Vahdet-i vücud insanı tanrılaştırmaz. İnsanı yokluğa davet eder. Ve bu yoklukta gerçek varlık ortaya çıkar. BizKimiz de bu noktada dururuz. Çünkü bu sözler bilgi değil, ağırlık taşır ve her ağırlık taşımaya hazır olana verilir. Şimdi burada duralım ve birlikte daha derin bir soruya geçelim. Eğer hakikat yalnızca görünenle sınırlı değilse, eğer akıl her şeyi tek başına kavrayamıyorsa, o zaman insanı gerçekten dönüştüren bilgi nedir? İbn Arabi'nin düşüncesinde bu sorunun cevabı çok nettir ama kolay değildir. Bu cevabın adı İlmi Ledün. İlmi Ledün sıradan bir bilgi türü değildir. Ne kitapta yazılıdır, ne dersle aktarılır, ne de sözle tam olarak anlatılabilir. Bu bilgi kalbe doğar. Sessizce, fark ettirmeden. BizKimiz de bu noktada birlikte şunu sorarız. Kalbe doğan bir bilgi, aklın bildiğinden daha gerçek olabilir mi? Kur'an'da geçen Musa ve Hızır kıssası, İlmi Ledün'ün en çarpıcı örneklerinden biridir. Musa bir peygamberdir. Yani zahiri ilimde son derece yetkindir. Ama Hızır'ın yaptıklarını anlamakta zorlanır. Bir gemi delinir, bir çocuk öldürülür, bir duvar onarılır. Musa her seferinde itiraz eder. Çünkü gördüğü şey aklına ters düşer. Ama Hızır başka bir yerden bakmaktadır. O, görünenle değil görünmeyenle hareket eder. İşte burası çok kritiktir. İlmi ledün aklı inkar etmez. Ama aklın sınırlarını gösterir. Bu bilgi neden sorusundan önce teslimiyet ister. Tasavvufta bu yüzden denir ki, her bilgi herkese verilmez. Çünkü bazı bilgiler ağırlıktır. Taşıyamayana verilirse iyilik değil zarar olur. İbn Arabi'ye göre ilmi ledün herkese açık bir kapı değildir. Bu kapı nefsin mertebelerine göre aralanır. BizKimiz de bu noktada şunu birlikte hatırlarız. Her kapı her anahtarla açılmaz. Nefsiyle mücadele etmemiş, kalbini arındırmamış, dilinde zikir olup gönlünde dünya taşıyan birine bu sırlar verilmez. Çünkü bu bilgi bir emanet gibidir ve emanet ancak emin olana teslim edilir. İbn Arabi burada çok net bir ayrım yapar. İlmi ledün bilmek değildir. Bir hal almaktır. Bu hal yaşanır, taşınır ve bedeli vardır.
Bazıları bu yüzden bilmek istemez. Çünkü bilmek her zaman huzur getirmez. Bazen yük getirir. Bazen yalnızlık. Ama İbn Arabi der ki, hakikate aşık olan yükten şikayet etmez. O yükle ağırlaşır ama susmaz. Tasavvuf yolunda sırlar hemen verilmez. Bazen yıllarca beklenir. Bazen hiç verilmez. Çünkü şeyh, müridin sadece bilgisini değil, halini tartar. Bazı sırlar ima edilir. Açıkça söylenmez. Çünkü bazı bilgiler doğrudan verilirse kişiyi yakabilir. İlmi ledün bir gülü tutmak gibidir. Ne çok sıkarsın ne de gevşek bırakırsın. Aksi halde ya solup gider ya da dikenleri canını yakar. İbn Arabi'ye göre Allah, peygamberler dışında da bazı kullarına doğrudan bilgi lütfeder. Ama bu bilgi kişinin sorumluluğunu artırır. Çünkü sır aynı zamanda bir imtihandır ve her imtihan kişiyi biraz daha yalnızlaştırır. Dervişin kalbi olgunlaştığında hakikat yavaşça içeri sızar. Ne bir ses duyulur, ne bir görüntü görülür. Ama kişi bilir, artık dışarıdan sormaz, içeriden cevap alır. İşte ilmi ledün budur. Ne medreselerde okutulur, ne kütüphanelerde yazılıdır. O gönülden gönüle akan sessiz bir nehir gibidir. BizKimiz de bu noktada dururuz. Çünkü bazı bilgiler anlatılmaz, ancak hissedilir. Şimdi biraz daha içeriye doğru yürüyelim. Çünkü burada artık dış dünyadan değil, insanın kendi içinden söz ediyoruz. Tasavvufta insan sadece etten ve kemikten ibaret bir varlık olarak görülmez. İnsan, Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak kabul edilir. Yani en büyük sırların taşıyıcısı. Ama burada çok önemli bir nokta vardır. Bu sırlar her gönüle verilmez. BizKimiz de bu noktada birlikte şunu sorarız. Her insan aynı yükü taşıyabilir mi? Tasavvufa göre cevap nettir. Hayır. Çünkü her gönül aynı açıklıkta değildir. İnsan nefsiyle imtihan edilir. Ve bu imtihan onu farklı mertebelerden geçirir. Bu mertebeler sadece teorik kavramlar değildir. Her biri bir perde gibidir. Her perde kalktığında insana bir sır açılır. İşte bu yüzden denir ki, her sır her dervişe verilmez. Çünkü sır hafif bir bilgi değildir. Ağırlıktır. Ve taşıyamayacak olana yüklenirse bu merhamet olmaz. İbn Arabi'ye göre nefsin perdeleri aralanmadan kalbin gözü açılmaz. İlmi ledün ise ancak bu göz açıldığında görünür.
Bu yüzden tasavvufta yol önce terbiye ile başlar. İnsan önce nefsini tanır. Sonra onun oyunlarını fark eder. Ardından onunla mücadele eder. Çünkü nefsiyle savaşmayan sırrı taşıyamaz. Şimdi bu mertebelere tek tek bakalım. İlk mertebe nefsi emmiredir. Bu, emreden azgın nefistir. İnsanı kötülüğe çağırır. Arzuya seslenir, hazza yönlendirir. Bu mertebede olan kişi henüz yolun başındadır. Hakikate karşı kördür, ilme karşı kapalıdır. İlmi ledünün adını duyabilir belki ama onu kavrayamaz. Çünkü bu bilgi bir hal bilgisidir. Oysa emmare nefis halden anlamaz, sadece arzudan anlar. Bu yüzden ilk görev şudur: nefsi susturmak. İkinci mertebe nefsi levvamedir. Burada bir şey değişmeye başlar. İnsan artık yaptığı kötülüğün farkına varır. Kendini sorgular, pişmanlık duyar. Kalpte ilk kıpırtılar başlar. BizKimiz de bu anı çok kıymetli buluruz. Çünkü bu an uyanışın ilk işaretidir. Ama hala perdeler yoğundur. İlmi ledün burada da verilmez. Çünkü kalp hala kararsızdır. Bilgi ancak karar kılmış bir kalpte yer bulur. Üçüncü mertebe nefsi mülhemedir. Bu ilham alan nefstir. Kalbe bazı hakikatler dokunmaya başlar. Bakış derinleşir, rüyalar değişir. Artık kişi sırrın kıyısına yaklaşmıştır. Bu noktada bazı esma terkipleri kişiye verilir. Bunlar Allah'ın isimlerinin belli dizilimleridir. Derviş bu isimleri zikrederken aslında kendi benliğini çözmeye başlar. Çünkü her isim bir hakikatin kapısıdır. Her terkip bir sırrın anahtarıdır. Ama anahtar yalnızca kapıyı tanıyana verilir. İbn Arabi'nin eserlerinde bu düzen çok nettir. Sırlar rastgele verilmez, katman katman açılır, hikmetle ilerler. Çünkü her sırrın bir taşıyıcısı olmalıdır. Ama her taşıyıcı her sırrı taşıyamaz. Bu yüzden tarikat yolunda derviş uzun süre sadece zikir yapar, sükût eder, bekler. Gözler arınır, kulaklar arınır, sözler arınır. Çünkü ilmi ledün kirli bir kalbe inmez. O, latif olanın bilgisidir ve onu ancak latifleşmiş gönül anlar. Burada çok önemli bir nokta vardır. Sırlar hemen verilmez. Hatta bazı sırlar yıllarca verilmez. Çünkü şeyh, müridin halini gözlemler. Hazır mı, değil mi? Bazı sırlar ise hiç verilmez. Sadece ima edilir. Çünkü bazı bilgiler doğrudan verilirse kişiyi yakabilir. İlmi ledün işte bu yüzden ince bir çizgidir. Bir gülü tutmak gibidir. Ne çok sıkarsın ne de gevşek bırakırsın. Aksi halde ya solup gider ya da dikenleri canını yakar. BizKimiz de bu noktada dururuz. Çünkü burada mesele bilmek değil, taşıyabilmektir.
Şimdi biraz daha derine iniyoruz ama acele etmiyoruz. Çünkü burada anlatılan şey hızla geçilecek bir bilgi değil. İbn Arabi'nin düşünce dünyasında en merkezde duran kavramlardan biri vardır: İnsanı kamil. BizKimiz de bu kavramı duyduğumuzda hemen şunu sormak isteriz: Gerçekten olgun bir insan kimdir? İbn Arabi'ye göre insanı kamil sadece iyi biri değildir. Sadece ahlaklı biri de değildir. İnsanı kamil, hakikati kendinde toplayabilmiş kişidir. O, Allah'ın isim ve sıfatlarını en berrak şekilde yansıtan bir aynadır. Bu yüzden hem yaratılmışların en şereflisidir, hem de hakikate en yakın olan. Ama burada çok önemli bir detay vardır. İnsanı kamil olmak bir unvan değildir. Bir iddia hiç değildir. Bu, uzun bir iç yolculuğun sonucudur. Nefis mertebeleri tek tek aşılmadan, kalpteki perdeler kaldırılmadan bu noktaya gelinmez. İbn Arabi'ye göre insan Allah'ın yeryüzündeki aynasıdır. Ama her ayna parlak değildir. Aynanın parlaması için üzerindeki pasın silinmesi gerekir. Ve bu pas nefsin gölgesidir. Nefis inceldikçe ayna parlar. Ayna parladıkça hakikat görünür. İbn Arabi burada çok sarsıcı bir şey söyler. İnsan kainatın özüdür. Ama bu öz herkeste açığa çıkmaz. Çünkü insanın içinde iki yön vardır. Bir yanda melekutun nuru, diğer yanda cehaletin karanlığı. İnsan arada durur, ya yükselir ya düşer. Ama kim ki kendi içindeki sırra yürürse o zaman bambaşka bir hal başlar. Bu hal Allah'la birlikte olma halidir. Ama bu birlik şirk değildir. Bu birlik tevhidden doğan bir yakınlıktır. Çünkü zaten her şey ondan gelmiştir. Vahdet-i vücut tam olarak burada anlam kazanır. İnsanı kamil artık benliğini geri çekmiştir. Ben dediği her an bir perde çekildiğini bilir. Oysa hakikat perdeyle görünmez. BizKimiz de bu noktada birlikte dururuz. Çünkü burada anlatılan şey sözle taşınacak bir şey değildir. İbn Arabi'nin şu sözü boşuna değildir: Kendini bilen Rabbini bilir. Bu söz sadece bir öğüt değildir. Bir yöntemdir. İnsan kendini tanıdıkça kendi içindeki ilahi yönü de tanımaya başlar. Ama bu tanıma bir düşünce değildir. Bu bir tecrübedir. Yaşanır, hissedilir. İnsanın varlığının içine yayılır. İlmi ledün işte burada yeniden karşımıza çıkar. Bu bilgi dışarıdan öğretilmez. İçeriden doğar. İnsan belli bir noktaya geldiğinde artık çok soru sormaz. Çünkü fark eder ki sorunun da cevabın da kaynağı aynıdır. Bu bir kopuş değildir. Bu bir birleşmedir. Kendiyle, evrenle.
ve Allah'la. Ama bu hal herkesin kolayca ulaşabileceği bir yer değildir. Çünkü bir bedeli vardır. Sabır, çile, bekleyiş ve nefsin törpülenmesi. İbn Arabi bu süreci sadece anlatmaz, bizzat yaşar ve yaşadıklarını çoğu zaman rüyalar aracılığıyla alır. Tasavvufta bu rüyalara rüyayı sadıka denir. Yani doğru rüyalar. Bu rüyalar rastgele imgeler değildir. Her biri bir işarettir. Bir perde aralanmasıdır. İbn Arabi'nin eserlerini anlamak isteyen biri, onun rüyalarını da anlamak zorundadır. Çünkü bu rüyalar yazdıklarının ilham kaynağıdır. Her rüya bir alemdir. Her alem bir anlam taşır. Bugün insanlar bilgiye çok kolay ulaşıyor. Ama anlam giderek zorlaşıyor. Çünkü bilgi çoğaldı. Ama onu taşıyacak hal azaldı. İbn Arabi bu yüzden der ki, hal sahibi olmadan halden konuşmak faydasızdır. Onun yazdığı her satır yaşanmış bir halin izidir. Bu yüzden herkesin anlaması gerekmez. Anlamak için aynı frekansta olmak gerekir. Aynı niyetle, aynı iç açıklıkla. BizKimiz de burada dururuz çünkü bu kapı henüz kapanmadı. Burada yol bitmedi. Aslında tam bu noktada daha sessiz bir aşamaya geçildi. Çünkü insanı kamil anlayışı ulaşılan bir zirve değil, sürekli korunması gereken bir halidir. İbn Arabi'ye göre hakikati görmekle iş bitmez. Asıl mesele o hakikatle yaşamayı sürdürebilmektir. BizKimiz de burada durup birlikte şunu sorarız. Bir hakikati görmek mi daha zordur? Yoksa gördüğün hakikati her gün yeniden taşımak mı? Çünkü hakikat ilk karşılaşmada büyüleyicidir. Ama zamanla ağırlaşır. Sır, insanın hayatına girdiğinde her şeyi değiştirmez. Ama her şeye başka bir yerden bakmanı sağlar. İbn Arabi'ye göre sırla tanışan bir insan artık eski gibi yaşayamaz. Çünkü o sır sadece zihninde durmaz, gönlüne yerleşir. Ve gönle yerleşen bir hakikat davranış ister, sessizce. Bu noktada insanı kamil kendini merkeze koymaz. Tam tersine merkezden çekilir. Ben iddiası geri geldikçe perdelerinde geri döndüğünü bilir. Bu yüzden bu yol bir kere geçilen bir yol değildir. Her gün yeniden yürünür. Her gün yeniden törpülenir. Her gün yeniden incelir. İbn Arabi burada çok ince bir noktaya işaret eder. Der ki, hakikat sana açıldığında artık sen onu değil, o seni sınamaya başlar. Çünkü sır kişiyi ölçer. Sabırda, tevazuda, susabilmede.
BizKimiz de bu aşamada şunu fark ederiz. Gerçek derinlik, çok konuşmakla değil, yerinde susabilmekle ölçülür. Sır taşıyan kişi her bildiğini söylemez. Hatta çoğu zaman bildiğini bile fark ettirmez. Çünkü bazı hakikatler anlatıldığında küçülür. İbn Arabi'nin metinlerinde bu yüzden büyük boşluklar vardır. Uzun sessizlikler, üstü örtülü cümleler. Bunlar eksiklik değildir, bilinçli suskunluklardır. Çünkü o bilir ki hakikat doğrudan verildiğinde her gönülde meyve vermez. Bazı gönüller önce beklemek zorundadır. İnsanı kamil yolunda ilerleyen kişi kendini başkalarından üstün görmez. Çünkü bilir. Bu yol kimseye ayrıcalık vermez. Sadece sorumluluk yükler. Ve bu sorumluluk herkesin taşıyabileceği bir şey değildir. Bu yüzden bazı insanlar hakikate yaklaşınca geri çekilir. Çünkü yük ağır gelir. Ama kalanlar yükten şikayet etmez. Onlar için hakikat bir süs değil, bir emanet haline gelmiştir. İbn Arabi'ye göre emanet bilinci oluşmadan kemal mümkün değildir. Çünkü emanet sahiplik değil, koruma ister. Bu noktada ilmi ledün yeniden sessizce devreye girer. Ama artık bilgi olarak değil, bir yön duygusu olarak. İnsan ne yapacağını değil, nasıl duracağını bilir. Nerede konuşacağını değil, nerede susacağını hisseder. Bu, aklın kararı değildir. Bu, halin rehberliğidir. BizKimiz de bu aşamayı iç pusulanın çalışmaya başlaması olarak adlandırırız. Çünkü artık dış işaretler azalır, iç sezgi artar. Ama bu sezgi keyfilik değildir. Nefsi susturmuş bir kalpte ortaya çıkar. Bu yüzden bu yol dışarıdan bakıldığında anlaşılmaz. Sessizdir, gösterişsizdir ama derindir. Ve işte tam burada yol hala devam eder. Çünkü bu anlatı bir sonuç değil, bir derinleşmedir. Ve şimdi burada duruyoruz. Ama bu bir duruş, bir bitiş değil. Çünkü bu yolun doğasında tamamlanmak yoktur. Sadece derinleşmek vardır. İbn Arabi'nin bütün anlatmak istediği şey aslında tek bir noktada toplanır. Hakikat dışarıda aranacak bir şey değildir. O, insanın kendi içinde açılır. Ama bu açılma bir anda olmaz. Bir cümleyle gerçekleşmez. Bir bilgiyle tamamlanmaz. Bu, uzun bir hal yolculuğudur. İnsanı kamil dediğimiz hal, ulaşılan bir son değil, sürdürülen bir dikkat halidir. Sırla yaşayan insan her an uyanık olmak zorundadır. Çünkü sır insanı rahatlatmaz, insanı inceltir.
Ve incelen insan artık yüksek sesle yaşayamaz. BizKimiz de burada birlikte şunu fark ederiz. Gerçek olgunluk çok şey bilmek değildir. Gerçek olgunluk bildiğinle ne yaptığındır. İbn Arabi'ye göre hakikatle karşılaşan kişi artık eski benliğine geri dönemez. Çünkü o benlik bu yükü taşıyamaz. Bu yüzden hakikat insanı çoğaltmaz, azaltır. Gürültüyü azaltır. İddiaları azaltır. Ben dediğin yerleri törpüler. Sırla yürüyen insan daha az konuşur. Ama daha çok hisseder. Daha az anlatır. Ama daha derin bakar. Çünkü bilir ki bazı şeyler anlatıldığında küçülür. İbn Arabi'nin metinlerinde bu yüzden çok şey söylenmez ama çok şey sezdirilir. O, okuyucuyu ikna etmeye çalışmaz. Hazır olup olmadığını ölçer. BizKimiz de bu noktada kimseye bir iddia sunmuyoruz, bir çağrı da yapmıyoruz. Sadece şunu hatırlatıyoruz. Eğer bu anlatılanlar sende bir yerde durduysa, eğer bir cümle içini hafifçe titrettiyse, bil ki bu tesadüf değildir. Ama bu da bir kanıt değildir. Bu sadece bir işarettir. İlmi ledün işte tam olarak böyle çalışır. Bağırmaz, zorlamaz, ikna etmez. Sadece dokunur. Ve dokunduğu yerde insan kendiyle baş başa kalır. İbn Arabi'ye göre hakikat insana verildiğinde artık insanın bahanesi kalmaz. Çünkü bilmek sorumluluk getirir. Ve bu sorumluluk herkesi yalnızlaştırır. Ama bu yalnızlık boş bir yalnızlık değildir. Bu iç dolu bir sessizliktir. BizKimiz de bu sessizliği kıymetli buluruz. Çünkü bu sessizlik kaçış değil, yüzleşmedir. Ve yüzleşen insan artık başka türlü yaşar. Daha dikkatli, daha yavaş, daha sahici, belki daha az mutlu ama daha gerçek. İbn Arabi'nin yolu herkese göre değildir. Çünkü bu yol teselli vermez, sorumluluk verir. Ama bu sorumluluğu taşıyabilenler için hayat artık bir karmaşa değil, bir işaretler bütünü haline gelir. Her karşılaşma bir ders olur. Her kayıp bir uyarı, her sessizlik bir çağrı. Ve işte burada bizim anlatımız sona eriyor. Ama senin yolun burada bitmek zorunda değil. Çünkü bazı anlatılar bitmek için değil, hatırlatmak için yapılır. BizKimiz? Hatırlamaya cesaret edenleriz.